Ay arkadaşlar hesabıma giremedim. Kabul etmedi. Bu arada Gmail'im ve şifrem doğruydu. Bug oldu herhalde. Sonra en son girdim arkadaşlar. Ne oldu anlamadım. Doğru, bir ara korktum dedim. Tam kreatörlük başvurusu yapacağım, hesabımı çalındı. Neyse ki çalınmamış arkadaşlar da. Şimdi zor canlı yayını açtım. Böyle bir sürü sıkıntım oldu canlı yayını açarken. Yani canlı yayının sorunu oluştu falan. Neyse olsun arkadaşlar. Aa, buraya şey tuşu gelmiş. Bakar mısınız, şu tuş değişmiş. Ben de P K X D'de ne değişmiş diye geliyordum. Arkadaşlar bana bir tane bildirim gelmesi gerekiyor oyunda dururken. Şu iskeletle fotoğraf çekini. İnşallah bana gelir. Şu dans ederken geliyormuş. Gelsin. Hani bana gelmiyor. Bana gelince haber verir misiniz arkadaşlar? Onu bekliyorum. Şey o tuşta zaten hepsi değişti. Yeni fark ettim ben herhalde. <laughs> Canlı yayınıma like atar mısınız? Ayıptır arkadaşlar ya. Görüyorsunuz görüyorsunuz like atmıyorsunuz. Arkadaşlar bu büyük kitabı uçuruyor mu? Asa. Ah, flicker kılıcı. Bu ne? Bu ne? Açıyor kapanıyor. Ha, açıyor kapanıyor. Çok kötüymüş, almıyor musun? <laughs> Ya da alayım, merak ettim. Şu, şu kılıçtan alayım mı arkadaşlar sizce? Alın diyenler canlı yayınıma like atsın da sayımızı bilelim. Bir bakayım. Kim neden atıyor? Neden? Kim istiyor kardeşim? Atsın canlı yayınıma like. Abo kimse istemiyor. Can Like'tan çıkıyorlar <laughs> arkadaşlar. İstemeyenler like'tan çıkıyor. Kimse istemiyor mu? Aa, bir kişi istiyor şu an. Bir kişi istiyor. Bir kişi istiyor çünkü. Aha, iki kişi daha like attı. Üç kişi. Üç kişi istiyor şu ana kadar herhalde. Aha, dört kişi istiyor.
Sen de mi like attın? Tamam o zaman alıyorum arkadaşlar. Aha beş kişi istiyor. Değil mi? Belki büyü videosu çekerim. İnşallah kreatör oluruz. Aha iki kişi daha istiyor. sekiz kişi istiyor şu an. Değil mi? Harry Potter videosu çekerim. Kazan. Bende kazan evi var bu arada. Bir tane videomda almıştım. Şunu da alıyoruz artık. Bir sürü kişi istiyor. Aa, bir kişi istemiyor Allah seni. O kişi istemediği için almıyorum. Bir kişi daha like atsın. İki kişi daha like atsın öyle alacağım. Aa bak bir kişi like attı istiyormuş demek ki. Hadi bakayım bir kişi daha like atsın. Ondan sonra alacağım. Aha. Attılar. Arkadaşlar. Herkes al diyor. Tamam alıyorum. Alıyorum. Bakın like'tan çıkmak yok ha sonra. Çıkarsanız. Aha çıktınız. Almıyorum. Düşman mısınız arkadaşlar bana? Almıyorum. Abi kişi attı. Teşekkür ederim. Tamam almıyorum arkadaşlar. on like olunca at- alacağım. Oldu. Ama çıkıyor sonra. Biraz zaman geçsin öyle. Arkadaşlar ben bunu şöyle açılıp kapanıyor sandım. Büyük bir kitap sandım. Bu ne? Neyse ya böyle şey çekilir bunlar. Harry Potter felsefe taşı falan. Bak bir kişi çıktı mesela. Alsana. Al bakalım şu elmanı işini yerine getirir. Alsana. Tamam artık alıyorum arkadaşlar. Sizin siz sürekli inat yapıyordunuz. Üç kişi bir üç kişi o hain üç kişi var ya, o hain üç kişi işte bir de çıkıyor. Tamamdır arkadaşlar alıyorum. O hain üç kişi var ya o. Aldım. Aldım. Hı hı. Bak gene like attılar. Tamam kreatör olunca ilk ne yapmayı düşünüyorum. Ona biraz bakalım. Arkadaşlar son bir elmasım daha olsa bin üç yüz elmasım oluyor. Aldım. Ne işe yarıyormuş? Oha! Çok güzel değdi bu arada aldığıma. Gerçekten harikaymış.
Güzel. Tamam, kreatör olunca ilk ne yapmayı düşünüyorum? Tabii kreatör olunca ilk şu paket yerine girip ne almayı düşünüyorum? Şu yeni gelen şeyi alabilirim mesela. Evet. Yeni gelen şeyi alırım. Yeni gelen şeyi alırım. Ama bunun içinde şey var, bu var. Alamam. Alabilir miyim bilmiyorum. Tamam, yeni, yeni gelen şeyi alırım. Ya bak şu parasız olsa içinde para veya elmas olmasa alırım. Ama içinde elmas olsa ne oluyor ki ya? Hep böyle oluyor. Bak şundan alırım. Bundan kesin alırım bu arada. Çok işime yarayacağını biliyorum çünkü. Bundan almam ya ama bilmiyorum, bakacağım. Bunlardan hiç almam. Elmasın bunları harcamam ben. Saray paketinin yarısı bende var. Şu gitmesin de şunu alayım, ondan sonra gidebilir. <laughs> Tamam mı? Gitmesin. Admin buradan sana sesleniyorum, sanki duyacak. E, gitmesin. Arkadaşlar admin'e ulaşın. Admin diye etiketler misiniz? Hocam cevap ver. Yanına gelebilir miyim? Gelemezsin. Gelemezsin. Aa. Kimse neden admin diye etiketlemiyor? Aha, birisi etiketledi. Admin. Şundan kesin alırım bu arada. Şundan kesin alırım. Bu gitmesin admin, ne olur. Admin diye etiketleyin arkadaşlar. Bu gitmesin. Oha, çok güzel oldu. Ya şu gitmesin. Evet admin yap. Herkes adminliği etiketliyor. Şundan alabilirim. Şu an elmasımı harcamayı çok <laughs> istemiyorum. Ama şu evlerden kesin alacağım. Ben bütün evlerden alacağım. Şu şirinler çok istiyorum. Bakın şirinler benim bu şeydeki en istediğim şey. Ama maalesef alamıyorum. Çünkü o kadar da <laughs> hayal yok. Şey yok. Arkadaşlar ben bu şapkayı beğenmiyorum ya. Herkes bu şapkayı öve öve bitiremiyor ama ben beğenmiyorum. Ben bunu istiyorum. Sadece bunu istiyorum. Ama diğerleri de neden olmasın? <laughs> Nimdacığım. Nimda. Tamam, Nimda'yı da etiketleyin. Tamam hocam, ben senin yanına geleyim.
Aa Hira. Hira çevrimiçi seni aldı. <laughs> Ya özel dünyada. Merhabalar efendim. Ya çevrimiçi olsana geleyim. Tamam hadi çevrimiçi olurum. Siz gelin arkadaşlar. Ama dur evime ışınlanayım da öyle geleyim. Bakın arkadaşlar tavşik. İçine soktum, çıkarttım. Çıkarttım. Soktum, çıkarttım. Bu arada evimi de biraz gezelim. Evet evimi bu arada şey yapmadım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere evimde hiçbir şey yapmadım ama evimde bir şeyler yapabiliriz. Bir iksir bir şey. Ya hayalet istiyorum. Hayalet kedi olmasın. Başka ne yapabiliriz? Ama şu hayalet kostümünü bir giyinelim önce. Tamamdır. Şimdi ben arkadaşlar canlı yayında olan kişiler buraya gelsin. Ee, tamam ben hazırladığım şey şuraya koyuyorum. Yemek için alsın arkadaşlar. Hadi bakayım. Bakalım bugün menümüzde ne varmış. Arkadaşlar. Şimdi siz görmeyin ne hediyesi varmış. Oha! Pams veriyor. Pams veriyor. O Pams. Pams. Ama bu da güzel. Çok beğendim. Sihirli yarasa. Severiz. Ben de seni özledim. Canım. Arkadaşlar neden kimse bir şey yazmıyor? Yazmanız için chat şey olmuyor. Aa sana R T gelmiş. Dur kız sana kek yaptım. Yesene şundan. Hazır. Zile basıyorum. Hazır. Çünkü ya teşekkür ederim. Kim basıyor o zile öyle ya?
Evet arkadaşlar. Ben Mehmet Esliyet ne? Ben Mehmet'e ne oldu harbiden? Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, ben canlı yayınımı kapatıyorum o zaman. Görüşürüz. Bay bay. Çünkü artık geç oldu biraz ve görüşürüz. Bay bay. Biraz başarısı da yapacağım.